Benim.
Şöyle ölçtü, göğüsleri yukarıya alarak.
70'tir diyorsunuz. Bakalım öyle miymiş?
Evet, bakalım şöyle.
70 ya da 75.
Çünkü biz bu santimle ölçülen kısmı aslında göğüs ölçümüzde zannediyoruz.
Evet.
Çoğumuz öyle zannediyor.
75. Mesela 75
75.
A.
giriyor. A giriyor ama bu göğüsle muhtemelen 75 D, D, D gibi bazen DD
75 A.
Yani
oluyor çok büyük olduğunda.
Bu taktığınız
şöyle bu göğüsle ya da hanımefendinin kendi göğüsleri daha buna göre küçük göğüsler, o da olsa bu da olsa 75 değişmiyor bir kere.
75, 75. Ama ne oluyor? Göğüs yanlara doğru taşınca rahat olsun diye daha büyük 80, 85 almak.
Büyük değil.
İşte yüzler o genişlik yanlara doğru rahat olsun diye alınıyor. Aslında göğüs kafesinde büyük bir değişiklik olmuyor.
Yani ölçüm memenin altından yapılıyor öyle mi?
Evet, memenin altından yapıyoruz. A, B, C dediğinde bunun volümü, içini doldurduğu miktar.
kap kap yani kaba
Muhtemelen kap.
Bu
giriyor ya.
Evet.
Z olabilir mi?
Z olmaz.
Z yok.
E'ye kadar.
E, D,
E'ye kadar mı? Peki pardon.
Daha neler var?
D, D, E var.
T.
Dur bir Z sütyenimiz var, belki onu gösteririz. <laughs> Yani o kadar büyük ki. Peki demek ki göğüs kafesimizi ölçüyoruz. O 70 santim 80 santim ve değişmiyor kilo almıyorsak.
85, 90,
Ama kup dediğimiz şey göğsünüzü yani düşün içine sığdırdığınızı düşünün. A en küçük, B, C, D devam edip gidiyor.
D, D, E'ye kadar gider. Evet.
E'ye kadar gidiyor.
Evet.
Peki çok teşekkür.
Peki. Bunu size çıkaralım. Ben sizi böyle şey oldu hakikaten içim acıdı yani halinize.
Nasıl bu çileyi hissettiniz değil mi?
Çok benim kuzenim yaşıyor 21 yaşında. Yani sırt ağrısı, bel ağrısı 105 takıyor. Çok içler acısı. Ya düşünemiyorum yani. Ne yapması gerekiyor? Zor yani tedavi.
Onları da konuşalım aslında estetik cerrahın.
Evet. Erken yaştaki dönemde konuşabiliriz.
Peki şöyle yapalım.
Teşekkür ederim.
Bir izleyicimiz var. Gerçekten burada kalabilirsiniz. Çok sıkıntı çekiyor. Yaşamı boyunca sıkıntı çekmiş ve göğüsleri gerçekten çok büyük. Bize başvurdu. Lütfen bana yardım edin dedi. Bir tanıyalım onu, sonra da stüdyomuzda ağırlayalım.
İsmim Mesude Tombalak. 58 yaşındayım. Genç kızlığımda da belliydi zaten benim iri bir göğüslü olduğum. Arkadaşlarım bile derdi senin göğüslerin ne kadar büyük, senin göğüslerin. Annemle mesela dışarıya gezmeye falan gidecek. İri göğüslü herkes bana bakacak diye ben artık sokağa falan çıkmak istemiyordum yani. Sanki bütün gözler benim üzerimdeymiş gibi. Yani utanıyorum dışarıya çıkmaktan ya. Böyle sanki herkes bana bakıyormuş gibi geliyor. Onun için ya mümkün olmadıkça çıkmak istemiyorum dışarıya. Yani çok şeyini çektim yani bu gözlerin büyüklüğünden çok. Yani yaşayamadım. 10 yıl çocuğum olmadı. Ben 10 yıl tedavi falan oldum. Hormon tedavisi falan da oldum.
Çocuklarım yaşamadı bu sefer. 3 tane ölü doğum yaptım, düşük yaptım. O arada hamileliklerde tabii sürekli göğüslerim büyüdü. O hamile olmadan önceki o ilaçların şeyiyle de herhalde göğüslerim iyice büyüdü. Büyüyünce ben daha çok rahatsızlık duymaya başladım işte. Bir kıyafet almak istiyorum. Gittiğim zaman da kendi yaşıma uygun hiçbir kıyafet bulamıyorum. Büyük beden bluz alıyorum mesela. Sadece göğüslerim için. Omuzlar buralarımda oluyor aldığım mesela bluzun veya elbisenin. Burama göre olduğu için eteği de böyle bol oluyor. Yani üzerimde hiç güzel durmuyor yani. İstediğim bir şey zaten hiç giyinemedim şimdiye kadar.
Ablanızla alışverişe siz çıkıyorsunuz sürekli.
Evet.
Ne oluyor? Nasıl geçiyor gününüz?
Mağaza sahibini bıktıracak şekilde her şeyi indirtiyoruz. Bakıyoruz, bakıyoruz ama sonuçta beğendiği bir şey olmuyor. Yine hep aynı görüldüğü gibi. Burası oturuyor, altlar bol.
Hiçbir şey almadan döndüğünüzde oluyor mu çok?
Çok hep %90 alışverişsiz döneriz.
Yüzünde hep bu ifade mi olur?
Aynı, aynı hiç değişmez. Bildim bileli hep aynı ifade alışverişte.
İçime sine sine yani seve seve bir giysi alıp da giyemiyorum ki. Aldığım şeyler hep istemeden alıp, mecburiyet karşısında alıp da giydiğim giysiler yani. Üzerim kapansın diye. Taşıması çok zor. Tam bu göğüslerimin hizasında iki sırtımda ağrılar. Sanki böyle sırtıma bıçak saplanmış gibi. İnanır mısınız buralarım sanki hissini kaybediyor. Bu göğüslerim büyük olduğu için sütyeni aşağıya çekiyor. Omuz ağrılarım ve sırt ağrılarım en çok. Yani bu yaştan sonra zaten estetik benim için hiç önemli değil artık dedim, bu yaştan sonra artık giysem de olur giymesem de olur ama bu sağlık sorunu giysem de iyi de olur ama <laughs> mesela çocuklarımı evlendireceğim. Yani çocuklarımın düğününde güzel bir kıyafetle, göğüslerim küçük olsa güzel bir kıyafetlerle onların düğününde bulunsam daha kayınvalide çok güzel giyinmiş deseler olmaz mı? <laughs>
Bu yaştan sonra diyoruz ama bu yaştan sonra derdimiz güzellik değil elbette. Asıl derdimiz sağlıklı, sıhhatli olabilmek ve her işimizi düzgünce yapmak ve beden duruşumuzu da düzgün hale getirebilmek. Mesude Hanım'ı dinlediniz. Hadi bir de onu karşılayalım, burada merhaba diyelim. Mesude Tombalak geliyor efendim doktorun programına. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mesude Hanımcığım merhabalar efendim.
Merhabalar canım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi böyle alalım mı?
Buyurun böyle alalım.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba doktor hanım.
Mesude Hanım siz oturmadan ben hemen sırtınızı böyle net olarak görüyorum ama doktorumuz şimdi birazdan size bakacak.
Evet.
Ne zamandır bu çileyi çekiyorsunuz siz?
Genç kızlığımdan beri bu çileyi çekiyorum.
Kaç yaşından beri?
Yani 16 yaşımdan beri hemen hemen bu çileyi çekiyorum göğüslerimin büyüklüğünden dolayı.
Utanıp sıkıldığınız, şöyle dolaştığınız oluyor mu?
Çok sürekli böyle yaparak dolaştım. Yani genç kızlığımda çok fazla böyle mecbur kalmadıkça sokağa çıkmak istemiyordum. Herkesin gözü bende, göğüslerim büyüklüğünden utanıyordum yani herkes bana bakıyor diye.
Onun için yani mecbur kalmadıkça dışarıya çıkmak istemiyordum.
Göğüsler hemen mi böyle büyüdü? Yani ilk çıktıktan sonra göğüsler hemen büyüdü mü?
Yok, bu kadar büyük değildi tabii ki. İleriki yaş ilerledikçe, hamileliklerim oldukça, doğum yaptıkça hem büyüdü.
Hem büyüyor hem de sarkma da oluyor tabii.
Evet, çok sarkmalar oluştu, evet.
Ya siz orada anlatmamışsınız ama bana gelen o kadar çok kişi oluyor ki böyle sorunum var ne olur yardım edin diye. Göğüslerin altı yara, hele yazın kıpkırmızı, pişik,
Tabii kızarık, pişik.
Aynen.
dayanamıyorum yani sütyeni falan vazgeçtim. Şöyle al mutlaka alta bir şey koymak zorunda kalıyorum.
Ben de aynen öyle yaşıyorum yani. Antalya bilir, bilmiyorum.
Bir de en sıcak yerdesiniz tabii.
Çok sıcak bir yer. Sütyen sıcaktan zaten giyemiyorum. Sütyen giymediğim zaman göğüslerim sallanıyor. Ben de böyle havlu koyup öyle dolaşıyorum benim için.
İşte aynı şeyi yapıyorlar değil mi?
Evet.
Aklın yolu bir demek ki. Peki bu utançlık duygusuyla, utanma duygusuyla sağlık sorunu arasında gidip geliyor insanlar. Bazen hani size başvururken de ne yapacağını bilemiyorlardı. Siz de yaşadınız mı bu duyguları?
Çok yaşadım, evet. Çok yaşadım. Çok yaşadım. Psikolojim çok bozuldu. Ne bileyim, istediğim bir kıyafeti alıp hiçbir zaman giyemedim. Devamlı kendi yaşımdan daha büyük insanların giyeceği kıyafetleri giymek zorunda kaldım. Yaşım ilerledikçe de bu sefer boynumda, sırtımda dayanılmaz ağrılarım oluşmaya başladı. Ben doktora gidiyordum. Doktorum göğüslerimin, bu ağrılarımın göğüslerimden ileri geldiğini söylüyor ve göğüslerim küçülmeden kesinlikle bu ağrılarımdan kurtulacağım, yani kurtulmayacağımı söylüyordu.
Uyuyabiliyor musunuz? Uyku sorunu.
Çok rahat değil tabii, yüz yukarı yatarsam. Yan yatamıyorum, göğüslerim altımda kalıyor mesela yan yatarken.
Tabii bu öyle bir şey ki ben şimdi sizin demin VTR'de izledim.
Rahatsız oluyorum.
Alışveriş sırasında insan alışverişte nasıl olur? Yüzünde bir gülümseme olur. Çünkü değil mi? Güzel bir şeyler yapıyor, alışveriş yapıyor. Sizin yüzünüzde sürekli böyle hakikaten sıkıntılı bir ifade var. Yani yine olmayacak üstüme, yine ben bunu deneyeceğim.
Aynen öyle, aynen öyle.
Öyle bir şey hissettim, doğru mu?
Evet, evet, aynen öyle. Yıllardır öyle. Çarşıya çıkıp istediğim bir kıyafeti kesinlikle yani bulup da alamıyordum yani.
Peki şimdi sözü size bırakalım ama bu işin hakikaten çok yönü var.
Evet, tamam.
Mesela siz eski çağlarda yaşasaydınız Anadolu'da Kibele vardır böyle bereket tanrıçası.
Evet, kıymetli olurdu. <laughs> Bereket tanrıçası.
Onun inanılmaz iri göğüsleri vardı. Bu çok değerli, makbul bir şeydi eskiden. Ama şimdi biliyoruz ki biz insan daha fit, daha formda olmak istiyor.
Evet.
Görüntü var, ağrı var, sosyal yaşamı engellemesi var ve inanılmaz bir ruhsal mutsuzluk var.
Evet.
Yani o kadar çok şeyin kaynağı ki siz peki böyle bir soruna nasıl yaklaşıyorsunuz?
Şimdi öncelikle estetik kaygı ön plana çıkıyor. Ergenlik döneminden itibaren başladığında genç bir kız için hakikaten bir kabusa dönüşüyor. Hiçbir zaman dik duramıyor. Bir ortama girdiğinde ilk defa ilk herkesin onun göğüslerine baktığını düşünüyor ki gerçekten de öyle oluyor. Hiçbir sosyal aktivitede yer alamıyor. Beden dersleri bir kabusa dönüşüyor. Tatillerde bir mayo giymek, bikini giymek, bir dar penye giymek hayalleri oluyor. Ve Bu şekilde kambur yürümeye çalışıyor, gömlek giyemiyor, uzun şeyler giymeye çalışıyor. Yazın dahi kat kat kıyafetler giymeye başlıyor. Birçok psikolojik problemlere yol açıyor. Sonra ne oluyor? Yaşla beraber kilo almak, hormonal değişiklikler gündeme geliyor. Bunların en etkili olanları tabii ki hamilelik. Hamilelikte göğüsler 2 kat kadar büyüyebiliyor, daha da irileşiyor. Daha sonra göğüsler hormonların etkisi çekildikten sonra bu sefer sarkmaya başlıyor.
Soralım Mesude Hanım, sizde de böyle mi oldu? Yani önce büyüdü hamileliklerde, sonra mı sarkma oldu?
Aynen öyle. Evet, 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 aynen öyle oldu.
Hormonlar geri çekilince meme dokusu küçülüyor. Yaşla beraber menopoza doğru bu sefer de memedeki meme dokusuyla yağ dokusu oranı değişiyor. Bu sefer yağlanma başlıyor. Deri kalitesi gittikçe bozuluyor, elastikiyet kaybı oluyor. Böylece üstü boş, çatlakların olduğu, oldukça böyle içi boş, aşağı doğru sarkmış meme haline geliyor. Meme başı da büyüyor.
Bir şey daha soracağım. Orada ta en başında VTR'nin gözüküyor. Meme uçlarından sol taraf bayağı daha aşağıda duruyorsa bu bir de sizde peki bir yana doğru bir çekme yapıyor mu?
Evet.
Evet, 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 aynen öyle.
Bunu da mı hissediyorsunuz?
Evet, hissediyorum.
Bu doğal bir şey mi? Bir mememiz diğerinden küçük ya da büyük.
Aslında evet, bütün kadınların bir memesi diğerinden daha farklıdır. Ama bunun oranı çok arttığı zaman işte bunda bir problem var demektir. Yani ufak tefek farklılıklar insanı çok rahatsız etmez. Bazen hastalara biz söyleriz. Bakın bir memeniz birinden daha sarkık, bir meme başı o fark etmemiştir. Normalde böyledir. Çok rahatsız etmemesi gerekir. Ama ne zaman ki bu asimetri belirgin derecede olur ve iri memede varsa sadece dik durmakta değil, aynı zamanda yana doğru çekilmek şeklinde iyicene bir şekil bozukluğu, duruş bozukluğuna yol açabilir.
Aslında bir şey rica edebilirim. Mesude Hanım, sizi hep beraber şöyle alabilir miyim?
Tabii.
Ben hemen gelirken fark ettim.
Tabii.
İzleyicilerimize de müsaadeniz olursa paylaşmak istiyoruz. Bakın vücut şekli nasıl değişiyor. Siz ölçü aletiniz de burada.
Evet.
Mesela Mesude Hanım size geldi. Neye dikkat ediyorsunuz, neye bakıyorsunuz ve bu kısmı bize gösterin lütfen.
Mesude Hanım'da çok belirgin, bakın kamburlaşma, kifoz, yani kamburlaşma iyicene belirginleşmiş vaziyette. Buralarda bahsettiğimiz oyuklar var. Bel kavsi gittikçe bozulmuş vaziyette. Eminim sadece omuz ve sırt değil, boyun ağrısı da beraberinde vardır. Baş ağrısına bile yol açar. Omuzlar iyicene öne düşmüş vaziyette.
Adeta bir katlanmaya yol açıyor sanki.
Evet, evet. Ve şöyle baktığımız zaman biraz da bu tarafa doğru gidiyor memesi.
Değil mi? Böyle bir eğiklik.
Eğiklik de var. Yani ciddi bir kalıcı bir postür bozukluğu var. Memenin küçültme ameliyatı ile beraber Tamamıyla dikleşmeyecek tabii ki. Çünkü evet.
Ha, onu soracaktım. Mesut Hanım kaç yaşındasınız? Şöyle döndüreyim sizi.
58 yaşındayım.
58 yaşında. Şimdi estetik cerrahiye başvuruyorsunuz, olacaksınız deyince acaba 20 yaşındaki göğüslere sahip olacağız mı anlaşılıyor?
Evet. Hayır, hayır, hayır.
Ha? Ne bileyim hani estetik olunca böyle o genç kız göğsüne mi kavuşacağız?
Hayır. Hayır, yok.
Öyle bir şey soralım doktorumuz.
Estetikten daha önemli ağrılarımın geçmesi için yani.
İnşallah, inşallah. O kesinlikle öyle.
Ağrılarımın geçmesi için başvurdum.
Peki bir
Ama bunu merak eden varsa soralım biz doktorumuza.
Tamam, tamam.
Tamam, öyle mi olacak?
Aslında büyük bir anlamda bayağı büyük büyük bir farklılık olacak. Memeler tamam belki bir genç kız deri kalitesi tabii değiştiği için yaşla beraber birebir bir 18-20 yaş memesini söylemek anlamlı olmaz. Ama daha dik, daha küçük, daha forme ve şekli daha çok daha iyi bir memeye sahip olacak. Bütün bu ağırlıktan kurtulacak ve daha şekli, daha düzgün, meme başının olması gerektiği yerde olan çok daha iyi meme olacak.
neresidir olması gereken yer meme başına?
Şimdi ölçüm yaptığımız zaman belki şeyde göstersek heykel daha iyi olur.
Burada da bir gösterelim isterseniz.
Burada da bir... Şimdi biz şuradaki çıkıntıdan ölçüyoruz. Bakın şuradaki çıkıntıdan ölçüyoruz.
Şurada kemiğimiz var ya.
Evet.
Evet.
Buradan meme başının en uç noktasına bakıyoruz. Normalde 21-23 santimetrelerde olması gerekirken, evet, onun yeri neresidir?
Yani şuralarda bir yerde olması lazım.
Kolumuzun orta hattı da aynı şekilde bunun seviyesinde uygun. Bu şekilde de ölçebilirsiniz.
Yani arada
Kolun orta hattında ya da meme altı kıvrımından da iki elimizi bastırdığımız zaman gelen nokta bu çoğunlukla 21-23 santimetredir.
Şurası diyelim kaç santimetre gitmiş şu anda?
Evet. Şu anda tabii buralarda gözüküyor.
Evet.
Yani 37-38 gibi toplam yani 21'den 17-18
17-18.
o aşağı inmiş.
santimetre aşağıda.
Evet. Yani
Oldukça aşağıda. Oldukça sarkık bir meme. Tabii meme başı da büyüyor. O kitlenin etkisiyle normalde meme başının boyutu, yani kahverengi dediğimiz alan 4,5-5 santimetredir.
Peki
çapı.
Çapı.
bir şey soracağım.
Ama burada daha iki katına kadar çıkabiliyor.
Çıkabiliyor.
Evet.
Bizi izliyorsunuz, çok da dikkatli. Çıt çıkmıyor stüdyomuzda. Sizi böyle alabilir miyim? Yok yok, sizi değil, siz beyefendiyi. Sizi böyle alabilir miyim? Hemen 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 koşa koşa gelin yanıma. Koşa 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 koşa. Lütfen lütfen lütfen. Dikkatle izliyorsunuz ama size böyle uzaydan bir şey anlatıyormuş gibi olmasın. Adınız nedir?
Burak. Burak.
Burak. Burak'cığım ama telefon falan çalmasın. Aytuğ sen çaktırmadan şunu. <laughs> Burak, biz burada bir sürü şey anlattık. Gerçekten kadınlar için çile olduğunu söyledik.
Evet.
Bunu sana hissettirmek istiyorum ben. Bir cümle söyleyeceksin, ara vereceğiz, tamam mı? Hiç merak etme.
Ah!
Allah'tan geçici.
Lütfen.
Bir tut şunu, bir ağırlığını tut.
Lütfen.
Burak bir ağırlığını tut. Zor bir şey mi o?
Bayağı zor bir şey.
Bırakıyorum.
Doğru söyle bak.
Bayağı zor bir şey, evet.
Bırak Aytuğ. Ha?
Yani böyle tutarken bile zor ki göğüs hizasında, evet.
Bizim çilemizi anladın mı?
Evet.
Bizim çilemizi anladın.
Zor bir şey.
Zor bir şey ama biz devam ediyoruz. Zor olan bizim için kolay olacak birazdan. Çok teşekkür ediyorum sana. Sağ olasın.
Buyurun.
Uğur Derin Dondurucu'nun sunduğu Doktorum reklamlardan sonra devam edecek. Uğur Derin Dondurucu'nun sunduğu Doktorum devam ediyor.
Merhabalar. Vücudumuz hastalıklarla mücadele etmesi için güçlü bir bağışıklık sistemine ihtiyaç duyar. Güçlü bir bağışıklık sistemi iyi hissetmemizi, enerjimizi daha iyi kullanmamızı sağlar. Bugün sizlere sağlıklı bir kış geçirmeniz için %100 bitkisel içeriğe sahip Nutraxin İmmües ürününden bahsedeceğim. Nutraxin İmmües içerisindeki ekinezya bitkisi bağışıklık sistemini destekleyici etkiye sahiptir. İçeriğindeki bir diğer bitki Çin yıllardan beri Çin'de enerji vermek için kullanılmaktadır. Ayrıca bağışıklık sistemini güçlendirici etkisi de bulunmaktadır. İmmües içerisindeki zencefil bağışıklık sistemini destekleyici etkisinin yanı sıra detoks özelliği de taşır. Çörek otunun ise özellikle bağışıklık sistemi üzerine etkisi dikkat çekicidir. Çörek otunun etkisi hadislerde de ölümden başka her derde devadır şeklinde belirtilmektedir. Nutraxin İmmües günde 2 kapsül alınması yeterlidir. Nutraxin farklı ihtiyaçlarınız için vitamin ve mineral içeren ürün gamıyla sadece eczanelerde. Nutraxin akıllı bitki karışımları.
Hoş geldiniz. Aytuğ az önce kibele dedin ya. Aha getirdim sana kibeleyi.
Vallahi öyle hakikaten elinize sağlık. Gerçekten çok güzel yapmışsınız her zamanki gibi.
Dursun Dönmez heykeltıraşımız.
Bir şey değil, çok teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Finali Dursun'la yaptık ya. Ona ağırlığını hissettirmek için sütyen taktı takmadı.
Burak.
Burak'cığım sana çok teşekkür ediyorum bir kere. Çok da güzel bir mesaj verdin. Biz burada ne kadar anlatırsak anlatalım. Beyler bunu hissetmiyoruz aman ne gerek var diyorlar ama gerçekten ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Bugün estetik ve plastik cerrah uzmanı doçent doktor Burçak Tümerden ULUĞ bizimle birlikte ve bize daha önce elektronik postayla başvuran, sonrasında da uzun süre bekleni yapmayacak mısınız ne olur diyen ama bugün Mesude Hanım bizimle beraber, hoş geldiniz.
Mesude Hanım'ız bizde. Ama bak yüzü gülüyor artık.
Hoş bulduk.
Bir bakın bakayım şöyle. Ha gülün gül.
Sizlerin sayesinde çok
Ha tamam.
Maşallah.
teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi inşallah hocamız da.
Kanal D Doktor'un programı sayesinde inşallah sağlığıma kavuşacağım.
İnşallah.
Peki.
Finalde beraber olacağız zaten inşallah göreceğiz.
İnşallah, inşallah.
Peki şimdi neler yapacak hocamız size Burçak Hoca?
Evet.
Neler yapacak görmek ister misiniz?
İsterim tabii ki.
Peki hadi bakalım bir anlatın bize o zaman.
Peki. Şimdi memenin ölçümünü yaparken demin kabaca da bahsettiğim gibi meme başını ölçüyoruz. Meme başı dediğimiz yer burası, kahverengi alan. Bunu
Siz biraz daha yanda durabilir misiniz?
Şöyle
tamam şöyle
Önünü kapatmayalım.
alabilirsek sizi, evet.
durayım, evet. Şuradan ölçüm yapıyoruz. Bu heykeltıraşımız gerçekten oldukça sarkık memeyi yapmış. Burada 35 santimetrede duruyor. Hedefimiz bu meme başını 21-22 santimetre, 23 santimetre buraya getirmek. Ve bunu yaparken, bu dokuyu buraya getirirken aynı zamanda gördüğünüz gibi memenin genişliği de fazla. Aynı zamanda bu memeyi de daraltıp dikleştiriyoruz. Ne yapacağız? Bu kenarları daraltacağız. Meme başını da yukarıya alacağız.
Siz isterseniz işaretleyin.
Evet. Şimdi meme başını buraya alacağız. Bu meme yukarıya çıkınca tabii burası da dolacak. Burası da düz olmayacak. Burasını dolduracağız. Ve kenarları da göstereyim size şu şekilde daraltacağız. Bu meme başını da buradan buraya alacağız. Şu bölge.
Peki memeyi besleyen bir sürü damar yapılanması var değil mi?
Evet. Evet.
Onlar da beraberinde o asıl işin emin ciddiyetini herhalde oraya o kısmı oluşturuyor.
Evet. Evet. Burada en önemli şey meme başının canlılığını, duyusunu ameliyat sonrası da sağlamak. Birçok teknik var. Bazı teknikte yukarıdan damarlanmayı kullanıyoruz. Bazı teknikte aşağıdan gelen damarları, bazı teknikte içeriden, bazı teknikte yandan, bazısında da merkezi, çeşit çeşit teknikler var. O her teknik o kişiye özel planlanıyor. Yani bir teknik bütün memeye, bütün kadınlara değil, yaş grubuna, beklentilerine, memenin boyutuna, doğum planlarına hepsine göre o kişiye özel bir teknik planlanıyor.
Uygulanmıyor. O zaman iki soru sormak istiyorum.
Hı hı.
Henüz bir hamilelik yaşamamış, bebek sahibi olmayan bir kadın da bunu yaptırabilir mi?
Evet.
Ve memenin büyüklüğünü neye göre ölçüyorsunuz? Yani bir anda bayağı bir büyükken bir hayli küçültüyor musunuz?
Evet. Hı hı.
Neye göre belirliyorsunuz?
Şimdi ideal meme küçültme ameliyatının zamanlaması tabii ki meme gelişiminin tamamlandığı 18 yaşın üzerinde, ancak en ideali bütün doğum olaylarının bittiği dönem. Ancak çok iri memesi olan bir kadını bu kadar süre bekletmek ne kadar doğru olabilir? Düşünün ki bir genç bir kız sosyal hayatında birçok zorluklar olacak, ikili ilişkilerde birçok zorluk, aktivite, spor yapması mümkün değil. Bu da kişiyi hareketsiz kılarak kilo almasına da yol açıyor. Şimdi meme küçültme ameliyatından sonra Mesude Hanım bir şey fark edecek, bir sorun olacak.
Neyi fark edecek?
Bir bakacak ki ah benim karnım varmış diyecek.
Aa, Mesude Hanım duyuyor musunuz?
Karnıyla.
Evet.
Şimdi altta gizli duruyor tabii, onu
Karnınızı görmeyeli ne kadar oldu?
Evet, çünkü hep
görmüyor.
Epey oldu yani yıllardır.
Ha?
memeler ön plana çıktığı için küçültünce hastalarımız aa benim bir de karnım varmış eyvah diyor ama tabii meme küçülünce, aktivite artınca da kilo vermek, spor yapmak, yürüyüş yapmak her şey çok daha rahat oluyor. Onun için ideal zamandan farklı olarak böyle bir ameliyat daha erken zamana psikolojik olarak çok büyük bir problem varsa çekilebilir. Hatta ve hatta ergenlik döneminden sonra çok aşırı büyüyen gigantomas dediğimiz dev meme dediğimiz genç kızlarda oluşan bir meme deformitesi var.